Acaba bu nasıl biri çıkacak? Kitap okuyor mu?
Bir daha yarına kadar kalacaksın.
Evet, ne diyor? Ne diyor?
Bir senedin var mı elinde? Yok.
Aa merhaba. Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız? Çağrı Beyler.
Kadın ruhundan anlıyor mu?
Acaba
Oh. <laughs> Böyle karpuzun götü biraz kara olsun, böyle kurumuş olsun. Böyle hafif kara olur karpuzun götü. Ona böyle çap çap vurdum, böyle löp löp diye çıkması lazım.
Spor yapıyor mu?
Bak bu 5 aydır spor yapmadım kol abi. Bu. Bu kadar. Böyle.
Severiz. Umarım eğlence anlayışı çok farklı değildir. Psikolojiyle ilgileniyor mu acaba?
Google yeni sekme.
Hayatımı nasıl daha etkili hale getirebilirim? Motivasyon konuşmaları. Kişiliğinizi geliştirin 5 adımda.
Anlasın ya beni. Beyninin sol tarafını kullanıyor mu acaba? Daha da önemlisi benim için kullanacak mı? Burası önemli çünkü. İlk onu dinleyeceğim. Bakalım neler anlatacak.
Bak.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ben ölmedim mi?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.